Hepinize sevgili merhaba arkadaşlar. Nasıl artı basılmaz serisinin yeni bir videosunda sizlerleyiz. Bugün nostale artı dokuz oynayacağız sekiz karta. İşte sekiz kart. Deneme bir. Deneniyor, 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 deneniyor. Evet. Fail bekliyoruz. Evet, birinci failimizi verdik. Hayırlı uğurlu olsun. Sırada ikinci failimiz var. Pardon, yanlış yere girdim. Bakalım ikinci failimizi verebilecek miyiz? Evet, ikinci failimiz için gidiyoruz. Bekliyoruz. İkinci failimizi verdik arkadaşlar. Alırım bir hayırlı olsun. Üçüncü failimizi deniyoruz. Bakalım olacak mı? Tabii ki de fail bekliyoruz. Gönlümüzden geçen win ama. Bakıyoruz. Bir kez daha fail, evet. Bize bu yakışır zaten. Bir kez daha deniyoruz. Deniyoruz. Evet arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Kaçıncı deneme oldu ben bile unuttum artık. Evet, bu da başarısız oldu. Bir kez daha deniyoruz. Sizin için hiçbir masraftan kaçınmadık. Evet, masraf, malzememiz bitmiş. Masraftan kaçınmışız.